Başka bir gezegende koloni kurmak gerçekten de devasa bir görevdir. Eğitimi, teknolojiyi ve seyahati bir kenara bırakırsak paradan bahsetmeye bile gerek yok. İşlevsel kendi kendine yetebilen bir köy inşa etmek için hayatın her kesiminden insana ihtiyaç duyulacaktır. Asıl işi yapacak bilim adamları, jeologlar ve maden arayıcılarının yanı sıra insanlar prefabrik geçici barınaklarda yaşamanın üstesinden gelemeyecek ve yerel kaynaklardan bir kasaba inşa edilmesi gerekecektir. Mühendislere, inşaatçılara, fabrikatörlere, elektrikçilere, tesisatçılara, mekanikçilere büyük talep olacaktır. Bilişim ve iletişim uzmanları, doktorlar, hemşireler, pilotlar, çiftçiler, botanistler ve liste uzayıp gidecektir. Öte yandan herkes tamamen yeni bir gezegeni kolonileştirme şansına sahip olamayacaktır. Bu da bir avantajdır. Mars bir örnek teşkil ederse bu tehlikeli iş için çok sayıda gönüllü olacak gibi görünüyor. Henüz sorulmamış ve büyük önem taşıyan bir soru var. İnsanlar uzayda ya da başka bir gezegende daha az yerçekimi, daha az güneş ışığı ve daha düşük atmosferik korumayla uzun süre yaşayabilir mi? Şu anda NASA'nın önündeki tekliflerden biri, MySub olarak kısaltılan ve tam da bu ismin çağrıştırdığı dünya dışı yerleşim, otonomi ve gelişme için çok nesilli bağımsız kolonidir. MySub, Mars'ın yerçekiminde farelerin uzun vadeli nesilsel sağlığını incelemek için bir uzay aracı ve otonom destek sistemidir. Araç, insanlı görevliler tarafından kolayca ulaşılabilecek kadar Ay'a yakın sabit bir yörüngeye yerleştirilecektir. MySub konuşlandırılacak ve Mars benzeri bir yer çekimine kadar döndürülecektir. Daha sonra bir yıl veya daha uzun bir süre boyunca büyük bir fare kolonisinin büyümesini destekleyecek. Bu sayede laboratuvar farelerinin üremesi ve olgunlaşması birden fazla nesil boyunca, yani insan deneklerden çok daha hızlı bir şekilde incelenebilecek.
Araç yerleşik bir robot tarafından bakımı ve temizliği yapılmak üzere tasarlanmış çok seviyeli fare muhafazalarına ev sahipliği yapacaktır. Sistem tıbbi bakımları da dahil olmak üzere farelerin beslenmesi, sulanması ve temizlenmesiyle ilgilenecektir. Üreme düşük yerçekiminde nesiller boyunca seçici olarak kontrol edilecektir. Fareler ayrıca herhangi bir fiziksel, davranışsal veya metabolik değişiklik açısından incelenecektir. Proje aynı zamanda derin uzay radyasyonu ve insanlar için oluşturduğu tehlikeler hakkında da veri toplayacaktır. Robotik sistemler aynı zamanda uzun süreli derin uzay görevleri için bakım gibi otonom faaliyetlerin yerinde gösterilmesini sağlayacaktır. Astronotlar zaman zaman veri ve numune toplamak için habitata kenetlenecektir. MySAP, insanların uzayda ve Mars yüzeyinde dünyadan bağımsız olarak yaşamaya hazırlanmalarını sağlayacak ve başladığımız kritik sorunun yanıtlanmasına yardımcı olacaktır. İnsanlar düşük yerçekimli ortamlarda uzun süre hayatta kalabilir mi? Güneş sistemimiz çok geniştir. Kendi yıldızımız olan Güneş'ten Dünya'ya olan uzaklık yaklaşık 150 milyon kilometre ya da bir astronomik birimdir. Jüpiter 5.2 AB ve Plüton 48 AB uzaklıktadır. Güneş sistemi bunun çok ötesinde yıldızlar arası uzaya kadar uzanır. Biz insanlar henüz bu tür mesafeyi kat edemiyoruz. Ancak robotlarımızı ve sondalarımızı kendi yerimize gönderebiliriz. Ve gönderiyoruz ve sonuçlar hayret verici. İyon etkili Dawn uzay aracı, çok yıl süren görevinde iki asteroid kuşağı nesnesiyle buluşan elçilerimizden biridir.
The Dawn mission is one of NASA's Discovery Program missions that launched in September of 2007.
Dawn görevi NASA'nın keşif programı çerçevesinde Eylül 2007'de başlatılan görevlerden biridir.
So it's had a long, circuitous journey from the Earth, flying past Mars and out to the asteroid 4 Vesta, where it spent a year orbiting this small rocky object, and mapped its surface and determined its bulk composition and geological aspects of Vesta before leaving the gravitational field of Vesta and traveling for another 3 years out to the dwarf planet Ceres.
Dünyadan Mars'ı geçerek asteroid 4 Vesta'ya doğru uzun ve dolambaçlı bir yolculuk yaptı. Ve burada bir yıl boyunca bu küçük kayalık cismin yörüngesinde dönerek yüzeyinin haritasını çıkardı. Vesta'nın çekim alanından ayrılıp cüce gezegen Ceres'e doğru 3 yıl daha yolculuk yapmadan önce Vesta'nın kütle bileşimini ve jeolojik özelliklerini belirledi.
Before the arrival of the spacecraft Dawn at Ceres, we were expecting an inert rocky body.
Uzay aracı Dawn'ın Ceres'e ulaşmasından önce hareketsiz bir kaya kütlesi bekliyorduk.
Bunun yerine gizem ve sürprizlerle dolu bir dünya keşfettiler. Dawn 2 yılı aşkın bir süredir Ceres'in yörüngesinde dönmekte ve bize yabancı bir dünyanın büyüleyici görüntülerini sunmaktadır. Ceres'teki gizemli parlak noktalar, yeraltı faaliyeti sonucu yüzeyde biriken tuzlar gibi görünmektedir. Bu teoriyi destekleyen bir başka ilgi çekici özellik de parlak dağ Ahuna Mons'tur.
Dağın şeklini ayrıntılı olarak inceliyor ve volkanik yapılardan bildiklerimizle karşılaştırıyoruz.
So we are looking in detail about the shape of the mountain, and we have compared with what we know from volcanic constructs, and we have found that Ahuna Mons' shape is very similar to that of a volcanic dome that is built by very viscous material.
Ahuna Mons'un şeklinin çok yapışkan bir malzemeden inşa edilmiş volkanik bir kubbeye çok benzediğini bulduk. Oldukça benzer yanları vardı.
When we saw Ahuna Mons, we saw that its shape was very tall.
Ahuna Mons dediğimizde şeklinin çok uzun olduğunu gördük. Çok uzundu ve bu bize Dünya ve Mars da dahil olmak üzere Güneş sistemindeki bazı yerlerin çok yavaş hareket eden kalın malzemenin volkanik aktivitesiyle oluşan kubbelere sahip olduğunu hatırlattı.
It was very tall and had steep slopes. And that reminded us of certain places in the solar system, including Earth and Mars, that had domes that were formed by volcanic activity of very slow-moving, thick material.
Ancak Ceres'ta sıcaklıklar o kadar soğuktur ki Dünya ve Mars'taki aynı tür magma Ceres'ta var olamaz.
However, on Ceres, the temperatures are so cold that the same type of magma on Earth and Mars just can't exist on Ceres.
Bu nedenle Ceres'ta akan magma veya malzemenin çoğunlukla Ceres'in düşük sıcaklıklarında ve yüzeye maruz kaldığında akacak olan çok tuzlu sudan oluşması gerektiği sonucuna vardık.
So we then concluded that the magma, or the material that's flowing on Ceres, had to be composed of mostly very salty water that would flow at the low temperatures of Ceres.
Yüzeye itildiklerinde donarak bu dik kenarlı kubbeyi oluşturacaktı.
And when exposed to the surface, when they were pushed out onto the surface, they would freeze and form this steep-sided dome.
Ahuna Mons Güneş sisteminde eşsizdir.
Ahuna Mons is unique in the solar system.
Güneş sisteminde Ahuna Mons'unkine benzer bir yapıya sahip başka bir yer yoktur.
There's no other place in the solar system that has a structure that matches that of Ahuna Mons, and it has to be formed by cryovolcanic activity.
Ve sirovolkanik aktiviteyle oluşmuş olmalıdır.
Alman Havacılık ve Uzay Merkezi'ndeki bilim insanları cüce gezegenin küresel bir dijital arazi haritasını oluşturmak için stereo görüntüler kullandılar. Bir başka sürpriz, başyazar Norbert Schorghofer tarafından yayınlanan bir çalışma. Kuzey Kutbu'nda kalıcı olarak gölgelenmiş bölgeleri gösteriyor. Bu bölgelerin uzun zaman aralıklarında buz tutacak kadar soğuk olması beklenmektedir. Gelecekte Ceres'i ziyaret edecek uzay araçlarının burada temiz buz bulması muhtemeldir.
Şu anda Ceres gezegeninin yanı sıra Plüton ve uydusu gibi dış güneş sistemindeki gezegenler ve küçük cisimler hakkında da bilgi ediniyoruz.
So right now we are not only learning about the dwarf planet Ceres, but also about planets and small bodies in the outer solar system, like Pluto and its moon. And so we are in a phase in space exploration where we are learning about a new class of objects.
Dolayısıyla uzay araştırmalarında yeni cisimler hakkında bilgi edindiğimiz bir aşamadayız ve yüzeylerindeki yeni özelliklerin şaşırtıcı olduğunu görüyoruz.
And we are seeing that these objects are surprising as they have recent features on their surface.
Bu gözlemler bize Ceres'in yakın geçmişte aktif olduğunu ve hatta bugün bile aktif olabileceğini söylüyor.
This observation tells us Ceres was active in the recent past and might be even active today.
Karanlık bir gezegene, yüzeyine yakından bakmak üzere bir uzay aracı göndermenin önemi de işte burada yatıyor.
And this tells us the importance of sending a spacecraft to a dwarf planet to have a close look at the surface, as we are learning new things that are unexpected.
Çünkü beklenmedik yeni şeyler öğrenebiliyorsunuz ve bu bizi oldukça şaşırtıyor.
Dawn şu anda Ceres'in sadece 386 kilometre üzerinde, yani Dünya'ya uzay istasyonundan daha yakın bir yörüngede dönüyor ve muhteşem manzaralar sunmaya devam edecek. Dawn'ı bu kadar başarılı kılan kilit teknolojilerden biri de Ion sürüşüydü.
Ion propulsion allows us to undertake missions which would be impossible without it.
İyon itiş gücü onsuz mümkün olmayacak görevler gerçekleştirmemize olanak sağlamaktadır.
There have been previous missions and tests of ion propulsion to validate the basic technology, but Dawn now has made it a reality.
Temel teknolojiyi doğrulamak için daha önce de iyon itişli görevler ve testler yapıldı. Ancak Dawn şimdi bunu gerçeğe dönüştürdü. Dawn, 58 yılı aşkın bir süredir devam eden uzay araştırmalarında iki dünya dışı hedefin iç güneş sistemindeki son keşfedilmemiş gezegenlerin yörüngesine ulaşan tek uzay aracı.
Dawn's the only spacecraft ever in more than 58 years of space exploration to orbit two extraterrestrial destinations, the last uncharted worlds in the inner solar system.
Bu sadece bu uzak cisimlere ulaşmamızı sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda yörüngeye girdikten sonra görevden mümkün olan en iyi bilimi elde etmek için kapsamlı bir şekilde hareket edebiliyoruz.
And it not only allows us to get to these distant bodies, but once we're in orbit, we can maneuver extensively in order to get the best possible science that we can from them.
İkinci derin uzay elçimiz kısa bir süre önce hedefine, dev gezegen Jüpiter'e ulaştı. Juno saatte 265 bin kilometre ya da saniyede 73,6 kilometre hıza ulaşarak bugüne kadarki en hızlı sondamız oldu. Hedefine ulaşmak için neredeyse 5 yıl boyunca yol kat etti ve Güneş sistemindeki en büyük gezegenin kutuplarının yörüngesinde dönüyor.
Juno, dış güneş sistemine giden en hızlı uzay aracı. Jüpiter'in etrafında kutuptan kutba yörüngede dönen ilk araçtır ve şimdiye kadar fırlattığımız en yoğun korumalı uzay aracıdır.
Görev temel olarak Jüpiter'i bir küreyi tamamen kaplayan yoğun bir gözlem ağıyla sarmak üzere tasarlanmıştır. Bunu yapmak için Kuzey Kutbu'nun üzerinden bir boylam çizgisi boyunca ve Güney Kutbu'nun üzerinden geçen bir kutup yörüngesine ihtiyacımız var. Bunu nominal görevin 37 yörüngesi boyunca yapıyoruz ve işimiz bittiğinde boylamda yaklaşık her 12 derecede bir ayrılan yörüngelerimiz var.
Temel olarak Jüpiter'in iç kısmı neredeyse hiç keşfedilmemiştir.
Basically, the interior of Jupiter is nearly unexplored. What we see when we look at Jupiter and all the great, amazing stuff we've discovered about Jupiter is about the moons that orbit the planet.
Jüpiter'e ve Jüpiter hakkında keşfettiğimiz tüm harika şeylere baktığımızda, gezegenin yörüngesindeki uydular, atmosfer ve muazzam hava sistemleri, büyük kırmızı nokta kuşakları ve gezegen boyunca uzanan çizgiler hakkında gerçekten harika, heyecan verici şeyler var.
It's about the atmosphere and the enormous weather systems and the great red spot and belts and zones, stripes across the planet, all kinds of really cool, interesting, exciting stuff, but it's kind of skin deep.
Ama Jüpiter'e baktığımızda gezegenin %1'i ya da 2'si kadar derine indiğimizde Jüpiter hakkındaki diğer her şeyi gerçekten görüyoruz.
When we look at Jupiter, we're going, a percent or two of the way down into the planet. That's what we're really seeing.
Jüpiter'in derin iç kısmı neredeyse hiç bilinmiyor.
Everything else about Jupiter, the deep interior of Jupiter, is nearly completely unknown.
Keşfedilmemiş bir mücevher gibi.
Perdenin ötesine bakmak için Juno'da yer alan araçlar arasında bir yerçekimi radyo bilim sistemi, plazma ve enerjik parçacık dedektörleri, mor ötesi ve kızılötesi spektrometreler ve bir vektör manyetometresi bulunmaktadır.
Bir manyetometreyi süslü bir pusula olarak düşünmek en iyisidir. Sadece manyetik alanın yönünü kaydeden bir pusulanın aksine bizim cihazımız size hem alanın hangi yönde olduğunu hem de büyüklüğünün ne olduğunu söyler. Ve bunu milyonda 100 parçaya kadar çok çok hassas bir şekilde ölçebiliyoruz. Juno'nun manyetometresi yıllar önce Mario Acuna tarafından geliştirilen tasarımların ardından Goddard Uzay Uçuş Merkezi'nde inşa edilen uzun bir manyetometre serisinin bir diğeridir. Aletimiz daha önce Jüpiter'e uçan her şeyden 1 ila 2 kat daha hassas ve elbette bunun bir kısmı da sensörlerimizle birlikte uçurabildiğimiz yıldız kameralarının bir sonucu. Böylece bu sensörlerin uzaydaki kesin rotasını belirleyebiliyoruz. Sensörün yönünü yıldız kameralarıyla belirleyebildiğimiz kadar iyi bilmiyor olsaydık, vektör ölçümündeki doğruluğu kaybederdik. Bu yüzden iki manyetometre sensörümüzle birlikte 4 yıldız kamerası taşıyoruz. Bunların çok zorlu çevresel koşullar altında birbirlerine göre aynı yönde tutulması gerekiyor. Bu yüzden manyetometre optik tezgahı dediğimiz bir şey tasarladık. Yaklaşık 1 metrekare büyüklüğünde karbon silisyum karbür malzemeden yapılmış, işlenmesi neredeyse imkansız olan özel bir yapı. Ancak bir kez imal edildiğinde ve sensörler bir araya getirildiğinde tek bir yapı gibi hareket ediyorlar. Daha önce hiç denenmemiş çok daha yüksek doğruluk oranlarına ulaşabilmemizin nedenlerinden biri de bu.
Jüpiter'in manyetosferini incelemek başlıca hedeftir.
Ve tabii ki artık manyetik alanların dinamo hareketi denilen elektriksel olarak iletken bir sıvının taşıma hareketi tarafından üretildiğini biliyoruz. Dünyanın yörüngesindeki uydularla dünyanın manyetik alanını olağanüstü bir doğrulukla haritalayabilsek de yapamadığımız tek şey ayaklarımızın altındaki tüm kabuk mıknatıslanmasını net bir şekilde görmektir. Jüpiter gaz halinde bir gezegendir. Hidrojen ve helyumdan oluşur. Derinlerdeki dinamoyu görmemizi engelleyen mıknatıslanmış bir kabuk yoktur. Dolayısıyla Jüpiter görevinin heyecan verici yanı dinamo yüzeyindeki manyetik alanı ilk kez dünyada asla mümkün olmayacak bir şekilde görüntüleyebilecek olmamızdır. Jüpiter aynı zamanda en büyük manyetik alana sahip gezegendir. Manyetosferi çok büyüktür. Eğer gece gökyüzüne bakıp manyetosferinin dış hatlarını görebilseydiniz ki göremezsiniz, gökyüzünde yaklaşık ay büyüklüğünde olurdu. Bu çok büyük bir manyetosferdir. Aslında Voyager programında manyetosferin güneşten uzaklaşan bölümü olan manyetik kuyruğunun Satürn'ün yörüngesine ve büyük olasılıkla ötesine kadar uzandığını öğrendik. Güneş sistemimizdeki çok büyük bir özelliktir. Onu göremiyor olmamız üzücü.
Elbette güçlü bir manyetik alan daha fazla radyasyon hapsederek Juno için bir başka sorunu da beraberinde getiriyor.
There's two types of radiation to be worried about.
Radyasyondan endişelenmemizin iki sebebi var.
One is when we fly through the radiation belt, we get an instantaneous exposure, we call that flux.
Birincisi, radyasyon kuşağından uçtuğumuzda anlık bir etkilenim yaşarız. Buna akış diyoruz.
The other is flying through the radiation belt again and again and again gives us something about accumulation.
Diğeri ise radyasyon kuşağı boyunca tekrar tekrar uçmak bize doz dediğimiz birikim gibi bir şeyler verir.
We call that dose.
Bu yüzden görevin başlangıcında gezegene büyük ölçüde bu düz simit şeklindeki radyasyon kuşağının altından yakın uçuyoruz ve daha sonra onun etrafından uçuyoruz.
And so in the beginning of the mission, we fly largely close to the planet underneath this kind of flat donut-shaped radiation belt, and then we fly around it. But eventually we fly more and more through the belts, and our radiation levels every orbit get worse and worse and worse.
Ancak sonunda kuşakların içine gittikçe daha fazla uçuyoruz ve radyasyon seviyelerimiz her yörüngede daha da kötüleşiyor.
We get over 80% of the radiation exposure in the last half of the mission.
Görevin son yarısındaysa %80'in üzerine çıkıyor.
Benim için en büyük heyecan aşağı bakıp manyetik alanın oluştuğu dinamo yüzeyinin ilk net ve kesintisiz görüntüsünü görme fırsatıdır. Dünyadaki herhangi bir şeyi gören ilk kişi olmak her zaman, her zaman inanılmazdır. Dinamoya tepeden bakabilen ve onu ilk kez net bir şekilde görebilen ilk kişi biz olacağız.
Halkalı gezegen Satürn'e gönderdiğimiz aracımızın artık son çalışma yılı. Olağanüstü performansı arasında Ay Titan'a bir sonda indirmek, Satürn ve uyduları üzerinde kapsamlı gözlemler yapmak, hatta Enceladus uydusundan uzaya yayıldığı keşfedilen su buharı bulutlarının içinden uçma görevini ayarlamak yer almaktadır.
Cassini hiçbir zaman Enceladus Okyanusu'nda yaşam aramak için tasarlanmadı.
Cassini was never designed to look for life in the Enceladus ocean, but it does have powerful instruments that can be used to look for habitability.
Ancak yaşanabilirliği aramak için kullanılabilecek güçlü araçlara sahipti.
So we're looking for the conditions suitable for life.
Bu yüzden yaşam için uygun koşulları arıyorlardı.
Now, Enceladus is a tiny moon, but it's really intriguing.
Enceladus küçük bir uydu ama Güney Kutbu'nda çıkan bu dumanlar gerçekten ilgi çekici.
It's got this plume that is shooting out from its south pole.
Bu dumanlar çoğunlukla sudan uzaya fırlatıldığında donan sudan oluşuyor.
The plume is mostly comprised of water, water ice, that gets frozen when it's ejected out into space.
Bu parçacıkların çoğu kaplan çizgileri dediğimiz dört büyük çatlaktan geliyor.
Most of these particles are coming from four major fractures that we call tiger slips.
Yaşamın üç şeye ihtiyacı var. Suya, kimyaya ve enerjiye.
Life needs three things, right? It needs water, it needs chemistry, and it needs energy.
Ve şu anda bu kanıtlardan bazıları bize Enceladus'un bu üç şeye sahip olduğunu söylüyor.
And right now, some of these lines of evidence are telling us that Enceladus has these three things.
Bazı tuzlar görüyoruz ama en önemlisi metan gibi organik moleküller görüyoruz.
We see some salts, but most importantly, we see organic molecules, things like methane.
Ayrıca karbondioksit ve amonyak da görüyoruz.
We also see CO2, ammonia.
Cassini'nin arayabileceği şeylerden biri de moleküler hidrojen.
One of the things that Cassini can look for is molecular hydrogen.
Bu evrende var olan en küçük molekül.
This is the smallest molecule that exists in the universe.
İki hidrojeni birbirine bağlı olan bu molekül bize Enceladus okyanusunda devam eden hidrotermal aktivite gibi şeyler hakkında bilgi verebilir.
It's two hydrogens bonded together. This molecule can tell us about things like hydrothermal activity going on in the ocean of Enceladus. And this is very important as we start to answer that ultimate question of, is there really life on Enceladus?
Ve Enceladus'ta gerçekten yaşam var mı sorusunu cevaplamaya çalışırken bu çok önemlidir.
NASA'nın Cassini görevi, Satürn'ün ana halkalarının dış kenarını sıyırıp geçerek bir dizi tehlikeli halkalı yörüngeye doğru başladı. Cassini 12 yıl önceki gelişinden bu yana hiç olmadığı kadar yakınlarına uçuyor. Halkalar üzerinde en yakın çalışmayı başlatacak ve yakınlarındaki uyduların daha önce görülmemiş görüntülerini sunacak. Daha da etkileyici yörüngeler Cassini'yi bir halka ve etrafında spiral bir şerit içeren dış ve en aktif halka olan F halkasından geçirecek. Cassini bu yılın sonlarında son yörüngesine girecek ve Satürn atmosferine dalarak 11 yıldan fazla süren bilimsel gözlemlerini sonlandıracak.
10 yıldan fazla bir süre ve 5.5 milyar kilometre yol kat eden New Horizons, Güneş sisteminin eteklerine giden aracımızdır. New Horizons etkileyici bir uçuşta Plüton ve ana uydusu Charon'u taradı. Ve bu kısa karşılaşmada uzay aracının dünyaya indirmesi aylar süren gigabaytlarca veri toplandı. Plüton'un arazisinin yakın çekim detayları pek çok soru işareti yarattı. Jeolojik açıdan düşünülenden çok daha karmaşık ve son derece aktif olan katı nitrojen buzu birçok büyüleyici ve renkli doku ve manzara oluşturuyor. New Horizons, Charon'un bu yüksek çözünürlüklü geliştirilmiş renkli görüntüsünü en yakın noktaya yaklaşmadan hemen önce kaydetti. Charon'un renk paleti Plüton'daki kadar çeşitli değildir. En dikkat çekici olanı, yaygın olarak Mordor makulası olarak adlandırılan kırmızımsı Kuzey Kutup bölgesidir. Böylesine başarılı bir uçuşun ardından görev ikinci bir Kuiper kuşağı karşılaşmasını da içerecek şekilde genişletildi. New Horizons şu anda Plüton'un yaklaşık 1,6 milyar kilometre ötesinde bulunan bir Kuiper kuşağı nesnesi olan 2014 MU69'un yanından geçmeye hazırlanıyor. Varış zamanı Ocak 2019. Bir görev sona ererken bir diğeri başlamak üzere. Avrupa'nın Merkür'e yönelik ilk görevi olan Bepi Colombo, şu anda ESA'nın Hollanda'daki Avrupa Uzay Araştırma ve Teknoloji Merkezi'nde test ediliyor. Bepi Colombo, uzay aracı yığını olarak adlandırılan çeşitli bileşenlerden oluşmaktadır. İki yörünge aracının yanı sıra onları oraya götürecek güneş enerjili elektrikli itiş motorunu içeren Merkür Transfer Modülü de var.
Pekala, burada bizi ya da iki uzay aracımızı Merkür'e, 3 xenon tankına ve 4 iticiye taşıyan MTM yani Merkür Transfer Modülü var. Merkür'e vardığımızda bu ünite fırlatılacak ve o zaman elimizde sadece iki uzay aracımız kalacak.
Bu iki uzay aracı ESA'nın Bepi Colombo ve JAXA manyetosferik yörünge aracıdır. Merkür, Güneş sistemimizde Güneş'e en yakın gezegendir. Ancak yaklaşık 500 santigrat dereceye ulaşan sıcaklıklara rağmen önceki NASA Messenger görevi gezegenin kuzey kutbunda buza dair kanıtlar buldu.
Bir uzay aracı ESA tarafından sağlanıyor. Bu MEA, biz buna MEA diyoruz, Merkür Gezegensel Yörünge Aracı ve bu uzay aracı daha çok gezegene odaklanıyor. Gezegeni gözlemlemek, uzaktan algılama yapmak, yüzeyi ve kraterleri karakterize etmek, yüzeyin bileşimi ve gezegenin içi hakkında bilgi edinmek istiyoruz. Ve buna ek olarak ikinci bir uzay aracımız var. Bu uzay aracının adı Merkür Manyetosferik Yörünge Aracı. Daha çok çevreye odaklanıyor ve bu uzay aracı Japon Uzay Ajansı tarafından sağlanıyor.
Messenger görevi Güneş sistemimizdeki en küçük gezegende başka sürprizler de buldu. Yüzeyde beklenenden daha fazla kimyasal element ve uçucu olarak bilinen küçük kaynama noktalarına sahip bileşikler keşfeden Messenger, Bepi Colombo ve cihazları tüm gezegeni kapsayacağı ve yerçekimi alanını keşfedeceği Kuzey Kutup bölgesine odaklandı.
Merkür'le ilgili özel şeylerden biri dünya dışında manyetik çift kutuplu alana sahip tek gezegen olmasıdır. Bu yüzden Merkür'ün etrafındaki çift kutbu ya da Merkür'ün etrafındaki manyetik alanın Güneş'le nasıl etkileştiğini anlamak istiyoruz. Bu bizim için çok önemli çünkü o zaman dünyanın manyetik alanının Güneş'le nasıl etkinleştiğini öğrenebiliriz. Dünyanın etrafında çok sayıda uydumuz var. Güneş rüzgarlarından ve etkileşiminden etkilenir. Bu nedenle Merkür'deki süreçler hakkında bazı ipuçları elde edebilirsek dünya için de öğrenmek isteriz.
Bepi Colombo'nun fırlatılması küçük donanım sorunları nedeniyle ertelendi. 2018'in sonlarında fırlatılması planlanan Bepi Colombo'nun 2025'te Merkür'de olması bekleniyor. NASA'dan gelen onayla Europa Clipper görevi devam etmekte olup 2020'lerin başında uzay aracında uçacak araçların seçimi yapılacaktır. Görevi buzlu yüzeyinin altında devasa bir su okyanusu barındırdığına inanılan Jovian uydusu Europa'ya odaklanmıştır.
Europa'nın Jüpiter'e yakınlığı ve hızlı yörüngesi, uydunun yerçekimi kuvvetleri altında gerilemesine ve büzülmesine neden olarak çekirdek içinde mekanik ısı üretir ve sıvı bir okyanusu korumak için yeterli enerji sağlar. Yüzey alanlarının yakından incelenmesi, yüzeydeki buzul hareketlerine benzer buz hareketlerinin yüzeye yakın sıvı su göllerinin oluşmasına izin verebileceğini de öngörmektedir. Zor bulunan yaşam belirtilerini aramak için bir yer daha.